Tilki der geçeriz. Bak ne işler açtı başımıza.
Sen hala konuşuyor musun lan ha? Tilki yok dedim sana. Tilki yok.
Oh.
Geberteceğim seni Allah kahretsin.
Geldiler.
Heh, paşalar geldi Meliha.
Hele şükür.
Paşalar mı geldi Seyfi?
Yok albayım, Küt Nuriler. Geçmiş olsun.
Seyfi gel yardım et.
Geldim muhtar amca.
İn aşağı hadi in.
Oh, çok şükür Allah'ıma. Sağ salim evimize geldik.
Hadi bakalım geçmiş olsun.
Ay bacağım uyuşmuş.
Benim de yenge.
Yardım edeyim teyze.
Ay dur oğlum dur ay. Belim tutuldu.
Öyle fırlatıp atmayın eşyaları aslanım, yavaş.
Bir şey unutulmadı inşallah.
Yok yok rahat ol, ben kontrol ettim.
İyi iyi.
Bırak abi gözü çıksın malın mülkünde. Sana bir şey olmadı ya.
Lan ne konuşuyorsun sen hala? Çıldırtacak mısın beni sen?
Oh, oh.
Buyurun. Gelir gelmez başladılar kavgaya.
Hiçbir şeyden ders aldıkları yok.
Adam sonradan görme, malı kıymetli. Parasına zarar gelmesin diye insanı satırla doğrar böyleleri.
Mon Dieu, c'est vraiment incroyable. Vahşilik.
Hadi durmayın ayakta, eviniz hazır. Hadi.
Hadi kızım tekrar geçmiş olsun.
Ay, ay, Sağ ol Osman amca.
Hadi bakayım.
Ay basamıyorum üstüne. Ay.
Benim de küpem kaybolmuş yenge. Yürü kız başlatma küpenden şimdi. Aa.
Ay.
Hadi aslanım sallanmayın. Bekletmeyelim yaralıları hadi.
Baş.
Nuri Bey.
Dikkat et. Dikkat et, kırılmasın.
Nuri Bey geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun Nuri Bey.
Sağ olun albayım. Mahvolduk mahv.
Vallahi iyi yırtmışsınız. A- araba paramparça olmuş ha.
Ya bir tilkiyi ezmeyelim diye arabayı sağ tarafa kaydırdık.
Oh. Tilki yok lan, tilki yok dedim sana, yok tilki.
Dur oğlum dur, ne yapıyorsun sen?
Kudurdum ben, kudurtuyor bu adam ya.
Çekil.
Çıldırtacak
Çekil evladım şöyle.
Sen de şu tarafa.
Allah Allah.
Aa, yeter tamam. Sakin
Tamam tamam.
Aman Nuri Bey. Aman olay çıkarmayalım lütfen.
Kusura bakmayın albayım, sinirlerimiz laçka zaten. Vay Allah.
O Fikret denen adam burada değil mi?
Burada burada içeride.
Orada içeride.
Güzel. Dur bakalım konuşalım şununla.
Hadi aslanım sallanmayın dedik size. Ana!
Hop Fikret Bey dur kaçma.
Rıfat ne yapıyorsun? Olay çıkartma sen de şimdi.
Hayrola efendim, bu ne hiddet?
Seni aradı bütün gün adam, söyledik ya.
Arayan bulur, yerimiz yurdumuz belli. Kaçak değiliz ya.
Kaçaksın ya. Hani nerede ustalar nerede?
Getireceğiz canım, sakin ol.
Hadi Nurim siz girin.
Peki abi sağ ol. Şunu al da arkadaşlara dağıtırsın.
Aman para mühim değil canım, hallederdik. Hadi Bekir sen de.
Hadi Nuri abi.
Ha! Albayım, arabayı jandarmanın önüne çektiler. Ee, bir telefon edersiniz yani.
Tamam tamam ararım.
Sağ olun. Yarın ben aldıracağım onu. Bir göz kulak olursanız gece hırsız falan vardır yani. Hırpalanmasın.
Daha nesi hırpalanacak abi? Araba zaten bitmiş.
Ulan sen daha hala mı?
Bekir! Bekir aranıyorsun yine. Hadi yürü.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Of Allah'ım of. Gir içeri hadi.
Oh. Hadi bakalım elinize sağlık. Alın şunu da sigara parası.
Kendine de mi ayırdın Fikret?
Yok muhtar, ona mı kaldık? Nuri ne verdiyse. Seyfi, al sen de şunu hadi.
Sağ ol Fikret Bey.
Bitirdin mi meşrubatları? Yarın on kasa daha yollatayım mı?
İyi olur gidiyor.
Ha, hesaplaşacağız sonra.
Önce benle hesaplaş, benle. Bitireceksin evi yarın. Yoksa rezil ederim seni, tamam mı?
Yapacağız ya, yeri mi? Bak adamlar ölümden dönmüş.
Hakikaten Rıfat. Yeri değil, konuşursunuz sonra.
Yarın gel, tamam o iş.
Bedri abi sen de hak verme şu adama Allah aşkına. Adımız beleşçiye çıktı şunun yüzünden.
Bulamıyor adam seni Fikret.
Bak yarın yine bir kaybol, vururum seni şerefsizim.
Yeter Rıfat. Başkasına nasihat ederken sen hadise çıkarma.
Gözüm karardı artık Bedri abi. Çıldırttı bu herif beni.
Ya muhtar sen de fitillemesene şu adamı be.
Ay, ah, ah, ah. Anacığım tutuldu belim. Ay. Ay.
Oh dünya varmış, ferahladım biraz. Ah. Nurim sen de gir istersen.
Tamam gireriz, acele etme. Bağırım biraz. Boynum ay.
Vallahi iyi olur yenge. Sıcak mı su acaba? Oh. Nesrin'im de sırtımı kesiler şöyle. Kaşıntı bastı.
Keselirim hayatım.
Lale.
Heh.
Kız, ben burada mı yatacağım gece?
Ay bakarız hala.
Öyle ortalık yerde yatmam ben. Taş gibi zaten. On dakika uzandım, her yanım tutuldu.
Hazırla da havlumu falan gireyim Lale. Nasıl yıkanacaksak böyle?
Tamam Nurim.
Of.
Sen biraz daha dinlen istersen Nur abi. Bizimkisi beş dakika ha.
Ulan! Hamam sefası mı yapmaya geldik buraya?
Aman Nurim, Allah aşkına başlamayalım yine. Çıkarıyorum havlunu, tamam.
Çıkar kızım çıkar. Evladım gözünü seveyim, yorgun argın geldik zaten.
Oğluna söyle onu hala.
Benim kimseye bir şey söyleyecek halim yok. Aman bir an evvel gösterin yerimi de yatayım.
Daha yemek yiyeceğiz anam. Yatarsın merak etme.
Ay vallahi ben de öldüm açlıktan.
Aa! Ay bunların hepsi kırılmış ayol.
Sahi mi yenge?
Ah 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 ah!
Aa, termos da gitmiş.
Porselenlerim. Tüh!
Aa,
Tüh! Tüh!
Anam Volkman'ım de buradaydı anam.
Ulan şimdi başlarım sizin kırığınızdan da döküğünüzden de ha. Kaçın!
Ah ah ah!
Kaçın Ver,
Aa, dur Nurim, ne yapıyorsun?
yapma aman Nur, ah
Aa!
Abi.
ah ah.
Ulan benim yepyeni arabam hurdaya dönmüş. Başlarım sizin kırığınızdan da döküğünüzden de.
Nur abi.
Aa, Nurim yapma!
Ayol tutun şunu.
Lanet olsun! Bitti işte. Kırık dökük yok.
Oh be Nur abi. Tabii ya. Neymiş mal mülk? Bize bir şey olmadı ya çok şükür.
Sen konuşma lan, konuşma sen.
Üzülme diye söylüyor abi.
Oğlum sen de çocuk hak verse kabahat, karşı çıksa kabahat.
Ah keşke şu kaskoyu yaptırsaydık be Nurim.
Ya abi. Ne güzel alırdık paramızı şimdi tıkır tıkır.
Sus dedim sana. Senin yüzünden geldi hep bunlar başımıza, senin yüzünden.
Aa benim yüzümden olur mu abi? Tilki çıktı ya karşımıza, tilki tilki. Hani ha?
Allah, tilki mi dedin sen? Tilki yok lan, yok
Tilki nine, tilki nine.
Ay dur dur.
tilki.
Tilki nine.
Yok dedim sana tilki yok.
Abi çarptın mı abi?
Tilki nine abi. Yok. Yok.
Tilki yok dedim sana.
Abi gördüm diye görmedim mi desin
Tilki yok Nur abi.
Ay dur bak
adam.
Nur, Nur abi tilki nine.
yapma. Ay Allah rızası için yapmayın
Allah aşkına dur.
Ben de gördüm böyle bir şey.
ya.
Duydun mu abi? Allah Nur abi.
Allah!
Tilki nine.
Gel buraya. Gel buraya.